Kampanya 15 Aralık 2021-31.12.2022 arası emekli maaşını Denizbank'a devir etmiş emekli maaş müşterileri için geçerlidir. SSK, Bağkur veya emekli sandığı emekli maaşınızı 1 Ekim 31 Ekim 2022 tarihleri arasında Akbank'a taşıyarak ve 3 yıl boyunca maaşınızı bankamızdan almayı taahhüt ederek 7000 TL'ye varan promosyon fırsatından yararlanabilirsiniz. Üstelik, şubeye gitmeye gerek kalmadan Akbank mobil ve internet veya müşteri iletişim merkezi aracılığıyla maaşlarınızı kolayca Akbank'a taşıyabilir ve promosyon başvurusunda bulunabilirsiniz. Emekli maaşınızı QNB Finansbank'tan alarak 5000 TL'ye kadar promosyon kazanabilirsiniz. Promosyon ödemesi aşağıda belirtilen emekli maaş tutar aralıkları dikkate alınarak yapılacak. 3 aylık ödenen maaşlar için, aylık ortalama maaş tutarına göre promosyon tutarı belirlenecektir. Aylık 1499 TL altında maaş alanlara 3500 TL, aylık 1500 TL ile 2499 TL arasında maaş alanlara 4250 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlara 5000 TL promosyon ödemesi yapılmaktadır.